Ahu da mı bizimle geliyor?
Bir sakıncası mı var?
Bu kıza çok yüz veriyorsun söyleyeyim.
Bugün seninle tartışmak istemiyorum anne.
Ya tamam, sustum. Ne biliyorsan öyle yap.
Onur Bey. Geç kaldım, kusura bakmayın. Çok trafik vardı.
Dosyalar hazır mı?
Maalesef. Satış raporları eksik. Siz çıkıyorsunuz galiba, ben hemen şirkete gidip...
Gerek yok. Çalışma odamda tamamla. Çıktılarını al, ben okuldan dönünce birlikte üstünden geçeriz.
Tamam.
Ahu. Bu arada şirkettekileri söyle bilançoları getirsinler. Babaannem imzalayacak. Gerisini konuşuruz.
Tamamdır. Günaydın Nalan Hanım.
Çok geç kaldık.
Hoş geldiniz Ahu Hanım.
Merhaba.
Geç kaldınız. Herkes çıktı maalesef.
Evet biliyorum. Onur Bey'le konuştum az önce.
Nereye?
Ha. Çalışma odasına. Çalışacağım. Oldu mu?
Hı. Onur Bey mi verdi size anahtarı?
Çaldım. Çaldım Şeniz Hanım. Yakaladınız beni. Nalan Hanım'la konuşun isterseniz, size evin koruması yapsın. Çocuk bakımında harcanıyorsunuz. Neyse arayıp sorun isterseniz, benim bunlara ayıracak vaktim yok çünkü.
Singapurluların teklifini de hallettikten sonra önümüz açık görünüyor.
Hoş geldiniz.
Senin ne işin var burada?
Çalışıyorum Nalan Hanım.
Ben söyledim sabah. Sana söylediklerimi hazırladın mı?
Tabii Onur Bey, burada. Buyurun. Benden istediğiniz diğer dosyayı da ben hallettim.
Onu bırak. Enerji işi yatacak galiba.
Nasıl yani?
Bir muhabir öğrenmiş teklif vereceğimizi. Haber yapmış.
Ama bu imkansız.
Bence de.
Kimden öğrenmiş acaba?
Bilmiyorum. Ama bulacağım.
Şuradaki lamba nerede? Lamba nerede?
Bana mı soruyorsunuz?
Evet sana soruyorum, nerede?
Yani bilmiyorum. Hiç dikkatimi çekmemiş.
Hayır, buraya o kadar çok girip çıkıyorsun ki nasıl dikkatini çekmedi? Ha?
Yok, gerçekten çekmemiş. Ama sizin için önemli bir şeydi galiba.
Önemliydi. Hayır yani sabah şurada duran lamba şimdi niye yok ben hiç anlamadım.
Niye bu kadar takıldın anlamadım. Alt tarafı bir lamba. Yenisini alırız.
Tabii ki ama babamdan yadigardı, o yüzden şey yaptım. Neyse ben sizi bölmeyeyim. Çalışın.
Evet, konuşmanız hazır. Davetlerin organizasyonunu da hallettim. Evet, bu da tamam.
Ne kadar sürer işimiz?
Yani yaklaşık 2 saat kadar sürer Onur Bey. Onur Bey, içerisi hazır. Buyurun geçebiliriz.
Tamamdır. Görüşmek üzere.
Hoş geldiniz Onur Bey.
Hoş buldum. Ne kadar şıksın.
Teşekkür ederim. Ben size masanıza kadar eşlik edeyim.
Ben yerimizi biliyorum, bulurum. Teşekkürler, senin işin aksamasın.
Zeynep Hanım, bir bakar mısınız? Geliyorum.
Ben seni arayan, sesini duyan, masala inanan, sen geceyi silen, güneşe dönen, gizemi çözen. Uyan bu derin uykudan, kaçma içindeki duygudan, elimde tüm anahtarların. Fazla vakit kaybetmeden bir olsak her gece sen ve ben, elimde camdan ayakkabın.
Kusura bakmayın, bir sorun mu vardı?
Onur Bey'e açılışla ilgili bilgi verecektim.
Tamam, ben veririm, bana iletin.
Peki, onun konuşmasıyla başlayacağız. Arkasından yemek, sonra da plaketler dağıtılacak.
Tamamdır, iletiyorum. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Yapacak bir şey yok tabii ki. Evet.
Onur Bey sizin konuşmanızla başlayacaklar.
Gel. Senin ne işin var burada?
Onur Bey, benim size bir şey söylemem lazım.
Burada mı? Yatak odamda mı söylemen lazım?
Şu an burası bu evdeki tek güvenli yer olabilir.
Ne? Ne demek bu?
Bakın ben bir şey buldum. Bir gizli kamera.
Nerede?
Çalışma odanızda yanlışlıkla lambayı kırdığımda...
Evet, devam et.
Aslında ben oraya onları kimin koyduğuna kesin olarak emin olmadan size söylemek istemedim.
Şimdi söylediğine göre öğrendin sanırım.
Evet, öğrendim.
Kim?
Anneniz. Kameralar oraya anneniz koydurmuş.
Göster.
Tabii. Odanın her yerinde gizli kamera var. Bakın. Onur Bey buradaydı. Gerçekten. Bir saniye. Burada da vardı, burada da vardı. Hatta şurada da olması lazım. Hepsini kaldırtmış Onur Bey. Hepsini. Ben buldum yani. Şu heykelin orada, abajurun arkasında, televizyonun orada, her yerde, her yerde gizli kamera vardı yemin ederim. Hatta size söyleyeceğimi anlayınca tehdit etti beni.
Sen benimle oyun mu oynuyorsun?
Hayır. Hayır, hayır, hayır kesinlikle. Asla gerçekten buldum hep.
Madem buldun, nerede o zaman?
Bilmiyorum. Nalan Hanım hepsini kaldırtmış olmalı.
Bir daha anneme yalan yanlış iftira atarsan pişman olursun.
Kanıtlayabilirim. Kanıtlayabilirim. Elimde kayıtlar var.
Göster.
Tabii. Bakın size gerçeği söylüyorum. Size ihanet eden maalesef annenizmiş.
Anne?
Canım. Hayrola? Bir sorun mu var?
Var evet, çok büyük bir sorun var.
Neymiş?
Sen? Sensin tabii ki. Sen nasıl bir insansın?
Ne diyorsun ben anlamıyorum.
Sen benim çalışma odama, ofisime kamera mı yerleştirdin?
Ne? Aa, üstüme iyilik sağlık. Nereden çıktı bu saçmalık?
Bak bir kere gerçeği söyle. Hayatında bir kere numara yapma ve gerçeği söyle.
E zaten söylüyorum, şu an neden bahsettiğini anlamadım bile.
Son kez bir şans veriyorum sana anne. Kendini, yaptığın bu saçmalığı açıklaman için son şansın bu. Neden çalışma odama kamera koydun?
Ben çalışma odana kamera falan koymadım. Bu benim böyle bir şeyden haberim yok.
Yalan söyleme. Burası senin odan değil mi?
Komplo. Komplo. Düpedüz montaj. Birileri seninle aramızı açmak istiyor. Bizi oyuna getirmeye çalışıyor.
Bu evde senden başka kimse beni oyuna getirmeye çalışmıyor anne. O haberi de sen yaptırdın.
Ya sen beni nasıl böyle bir şeyle suçlayabilirsin? Kim söyledi sana bu yalanı? Kenan mı? Şeniz mi? Kimin o telefon?
Ahu'nun ve sen bunu çok iyi biliyorsun zaten. Kızı tehdit etmişsin.
Ben. Yalan söylüyor. O kadın seni zehirliyor onu.
Yeter artık, kes şunu. Benim hayatımdaki tek zehirli şey sensin.
Belli. Belli, ben ne desem bana inanmayacaksın. O kadının yalanlarına inanmayı tercih ediyorsun. Peki al. Al. Al bakalım. Al bakalım, bak bakalım bunun içinde öyle kamera görüntüleri, kayıtlar var mı?
O programı çoktan sildiğini biliyorum çünkü seni çok iyi tanıyorum anne.
Al.
Yaptığın incinmiş pozlarını da çok bayat buluyorum.
Sen benim oğlumsun. Her şeyimsin. Sana zarar verebileceğimi nasıl düşünürsün Onur?
İşte benim aklımda bunu almıyor anne. Sen nasıl bu kadar kötü olabiliyorsun?
O kız yalan söylüyor. Seni benden uzaklaştırmak için.
Bu seninle benim aramda, başkalarına suç atarak kurtulamazsın.
Ben kimseyi suçlamıyorum. Bana haksızlık yapılıyor.
Kimse sana haksızlık yapmıyor. Hayatımın her alanında olmak zorunda değilsin.
Değilim. Değilim ama ben kendim anlatamıyorum ya. Ben kendim anlatamıyorum. Allah'ım ben ne günah işledim de öz evladım bana böyle davranıyor ya.
Bu ağlamalarının yalan olduğunu, suçunu itiraf etmemek için bu oyun oynadığını ikimiz de çok iyi biliyoruz.
Yalan değil.
Peki bakalım anne. Şimdilik kazandın. Ama unutma. Sadece şimdilik. Ne işin var senin burada?
Ben size veda etmeye geldim. Muhtemelen anneniz beni yarın kovacak da.
Sen benim asistanımsın, annemin değil. Ne zaman kovulacağına ben karar veririm.
Ama anneniz benden pek hoşlanmıyor maalesef.
Önemli olan onun değil. Benim hoşlanmam.
Peki siz benden hoşlanıyor musunuz?
Bilmem. Daha karar vermedim.
Ben ne isterseniz yaparım.
Ne istersen.
Hı hı.
Arabaya bin.
Peki biz şimdi ne olacağız?
Sana bağlı.
Efendim Kenan.
Neredesin? Telefonun niye kapalı?
Fenerköy'deyim.
Ne? Kafayı mı yedin sen? Ne işin var orada?
Mecbur kaldım. Onur'la akşam geldik.
Ahu bak. Bak bu çok tehlikeli. Hemen bir bahane bulup ayrıl oradan. Yakalanırsan işimiz biter.
Biliyorum. Bir şekilde halledeceğim. Bir şekilde halledeceğim. Özür dilerim, uyandırdım mı? Yanlışlıkla düşürdüm.
Erkencisin.
Yo, saat erken değil aslında. 10.30.
Burada patron benim. Ben erken diyorsam erkendir.
Harika bir fikrim var.
Neymiş o?
Şehirde çok sevdiğim bir kahvaltıcı var. Seni oraya götürmek istiyorum.
Şehir mi? Şehir çok uzak.
Ama çok güzel. Ben kullanırım arabayı.
Uzun zamandır bu eve gelmemiştim. Eskiden ne zaman kafam atsa buraya gelirdim. Çok huzurlu bir yer.
Evet. Çok güzel gerçekten. Hadi sen giyin istersen.
Ne oluyor?
Anlamadım.
Neden gitmek istiyorsun burada?
<laughs> Yo, ben şeyden.
Yani aslında doğru söylüyorsun. Niye gidelim ki burası bu kadar güzelken? O zaman itiraz kabul etmiyorum. Plan yapıldı. Sen yatakta tembellik yapıyorsun. Ben de gidip bize yiyecek bir şeyler alıyorum ve bütün gün yataktan çıkmıyoruz.
Fazla geç kalma olur mu? Şimdiden karnım acıkmaya başladı bile. Bütün günüm senin.
Hemen geliyorum.
Geç kaldın.
Evet ama sana marketteki en güzel şeyleri aldım. Bir de kendime bir şeyler aldım o yüzden.
Çok geç, ben mantı söyledim. Birazdan gelir. Hatta gelmek üzereydi.
Hayır, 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 hayır. Saçmalama, ben sana harika şeyler yapacağım. O saçma sapan mantıyı yemeyeceksin herhalde.
Teklifin nedir?
Sıcak, acı, insanın aklını başına alacak kadar tatlı şeyler.
Merak etmeye başladım.
İstersen hemen gösterebilirim.
Görmek için sabırsızlanıyorum.